Osman Gazi Belediyesi'nden geliyorum. Mustafa Başkanımızın sizlere on sekiz Mart Çanakkale Zaferi hediyesi. Şöyle takdim edeyim. Teşekkür ederim.
Merhaba, Osman Gazi Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Mustafa Dündar'ın on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili sizlere hediyesi. Şöyle vereyim, ben teşekkür ederim.
Güzel ve anlamlı bir gün. Tabii sizin de bu şekilde anmanız bizim için de güzel. Vatanımız, milletimiz için güzel bir gün. Bizim için de tabii onur verici, gurur verici.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferimiz için hediye. Şöyle vereyim sizlere.
Osman Gazi Belediyesi'nden geliyorum. Başkanımız Mustafa Dündar'ın on sekiz Mart Çanakkale Zaferimiz anısına sizlere hediyesini takdim ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Osman Gazi Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ın on sekiz Mart Zaferi anısına sizlere hediyesi. Şöyle takdim edeyim.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Başarılar dilerim.
Başkanımız Mustafa Dündar'ın on sekiz Mart Çanakkale Zaferi hediyesi. Şöyle vereyim size.
Çok teşekkür ederim. Bu vatanı bizlere emanet eden evlatlarımızı rahmetle anıyorum.
Şimdi sen
Hayırlı işleriniz olsun. Görüşmek üzere.
Bu Selalıların yüzü suyu hürmetine orada e, canlarını veren dedelerimize rahmet eylesin. İnşallah bu vatanı da e, layık olduğu yerlere taşırız.
Belediye Başkanımız Mustafa Dündar'ın on sekiz Mart Çanakkale Zaferi hediyesi.
on sekiz Mart hediyeleri.
Teşekkür ederim. Kalemimiz yok.
Ya ne güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Bugün on sekiz Mart şehitlerimizin günü. Atalarımız bu yurdu bize vermişler. Biz de teşekkür ederiz. Bunların sayesinde buralardayız.
Bu şekilde yaşıyorsak hepsi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları sayesinde. Çanakkale Zaferimiz kutlu olsun.
Çanakkale Zaferimiz kutlu olsun.
Yani gururluyuz. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Hem de anlamlı bir konuşma.
on sekiz Mart'la ilgili bir başkanımızın hediyesi.
Başkanımızın hediyesi.
Kurşun eline alınan bu vatanı kalemle savunmak hepimizin görevi. Bizlere bu imkan sağladığı için Emek Bilgi Evi'ne teşekkür ederiz.
Çanakkale, biz Türk gençlerinin her daim hatırlaması gereken bir mazisidir. Ee, Osman Gazi Belediyesi'ne bize bugün hatırlattığı için teşekkür ediyoruz.